Bu sefer kaynak çubuklarıyla su nasıl bulunur onu göstereceğim. Evet, bunlar bildiğiniz elektrotlar. Şimdi bu elektrotları L şekline getireceğim ve daha sonra da su aramaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi şu anda L şekline getirmek için elektrodu büktüm. Sıra diğer elektrotta. Diğer elektrodu da büktüm. Gördüğünüz gibi elektrotlar L şeklinde geldi. Şimdi bu elektrotlarla bakalım yeraltı suyunu bulabilecek miyiz? Evet. Elektrotları birbirine paralel şekilde tutuyorum ve aynı şekilde yere de paralel. Ve ufak adımlarla yürümeye başlıyorum. Suyun üstüne geldiği zaman elektrotlar birbirinin üstüne gelecekler. Şu vaziyette gelmeye başladılar. Geliyorlar ve elektrotlar şu anda gördüğünüz gibi birbirinin üstüne geldi. Yani yeraltı suyu tam bu noktada var. Daha önce burada Y dal çubuklarıyla, kuru ve yaş dal çubuklarıyla bunları bulmuştuk. Yine tahmin ediyorum aynı yer. Bakalım bu sefer kaç metrede su bulunacak? Şu şekildeydi ve ben adım atmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani sekiz adım derinlikte şu anda yeraltı suyu var. Tekrar istiyorsanız bir göstereyim. Yine L çubuklar, kollar birbirine paralel, çubuklar birbirine paralel ve çubuklar yere paralel. Çok sıkmadan küçük adımlarla tekrar yürüyorum. Suyun üzerine geldiği zaman bunlar birbirinin üzerine gelecekler. Tam teğet hale gelecekler. Evet, geliyorum ve şu anda suyun üstündeyim. Şu anda e, buradan tekrar yürümeye başlayacağım. Çubukların birbirine paralel hale geldiği noktada ki mesafe suyun derinliği olmuş olacak. Tekrar yürüyorum ve çubuklar birbirinden ayrılmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi. Ve tam paralel hale geldiğinde, ki şu anda tam paralel, yani şu mesafede, oradan buraya olan mesafede su var. Kaç adımmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı adım mesafede su bulunmakta. Peki bu suyun derinliği ne kadar olabilir? Tekrar küçük adımlarla atıyorum. Ve su aşağıda şu kadar bir havza içerisinde su bulunmakta. Gördüğünüz gibi bunlar bildiğiniz kaynak çubukları, yani elektrotlar. Yine aynı şekilde bakır çubukla da su nasıl bulunur? Onu da sizlere daha sonra göstereceğim.